I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Enes Kumru ben, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün Serdar abimin yanındayız. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin tekrardan Enes'im.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Sana artık hoş geldin demek istemiyorum, misafir saymıyorum seni.
Değil mi? Vallahi abi bizim gibi oldu bura.
Aynen, burası zaten senin sayılır.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Burası senin kardeşim.
Sağ olasın. Arkadaşlar iki video önce Zeyna'yı buradan almaya geldik. Bir sonra bir önceki videomuzda Zeyno doğum yaptı. Serdar abim vermişti Zeyna'yı bize. Raşe de burada, onu da göstermiştik size.
Evet. Raşe'yle işlemiştik evet.
Şimdi de tekrardan dünür olmaya geldik. <laughs> Asya'yı getirdik Serdar abime.
Asya,
Asya kızan oldu arkadaşlar. İnşallah çekebileceğiz mi? Tam bilemiyoruz.
Enes'in sözünü keseceğim burada arkadaşlar.
Estağfurullah abi.
Asya ilk defa böyle bir ortama geliyor.
Aynen.
Ee, bizim psikopat bir köpeğimiz var. Sırma ismini verdim ona ben. Onunla demin Asya şurayı kopartıp, yani şu gezdirmeyi bununla bağlıydı. Yapmaz diye tahmin ettik. Hani Enes bile şaşırdı.
Evet.
Birbirlerine girdiler, zor ayırdık. Efsun'un da Asya şeye karşı, bizim köpeğe karşı bir kini var. Önceden kavga ettiği için. Onunla beraber olup ikisi birden sırmaya girdiler demin. Enes de bugün hayatında ilk defa köpek ayırdım abi diye <laughs> bir itirafta bulundu.
Abi ilk defa yani ben hiç köpek ayırmamıştım.
Evet.
Bu arada da hiç de yani bahçede de beraber küçüklükten beri büyüdüğü için köpeklerle bir boğuşma söz konusu olmamıştı.
Evet. Aynısını dün de yaptı Enes. Mesela e, Efsun içeride bağlıydı.
Doğrudur. Evet.
Efsun'un yanına girip kendisi mesela hemen kavga etti, gittim hemen ayırdım.
Evet.
E, ama ben de bu kadar beklemiyordum Asya'dan. Bir de yaşı gereği de beklemiyordum.
Allah abi. Kesinlikle daha on iki on üç aylık oldu.
Aynen. Yaşı gereği de beklemiyordum. O da zaten biraz deli. Şey yapınca baksana tasmayı da koparmışlar. Onu da elimde gezdiriyorum göstereyim diye.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Tasmayı da koparmışlar. Onun da ikinci tasması.
Biraz önce Serdar abimin kanalına video çektik. Bu arada Serdar abime yeni bir kanal açtık. Serdar Almas adında. <clears throat> Raşe'nin, Efsun'un ve Sırma gibi köpeklerinin birçok e, videoları oraya gelecek. Oradan da takip edip izlemenizi rica ediyorum. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum Serdar abimin kanalını. Çok güzel videolar gelecek çünkü. E, bu süreçte biz kendisine video çekerken <clears throat> köpekler diziliydi. Tasmayı koparmış. Serdar abi anlattığı gibi de bir anda böyle şeyleri tasdik etmiyoruz kesinlikle. Yalnız olabiliyor abi. Yani insanın başına geliyor.
Oluyor ya. Oluyor Enes yani.
İşte salındılar. Allah'tan ki çok büyük bir şey yok.
Ee, aynen.
Aynen yani şimdi e, Allah'tan buradasın.
Evet.
Mesela orada da senin başına gelse tek olsan ayırması bir problem.
Evet abi. Bir de
Ayırması başlı başına problem. Bir de böyle küçük ırk köpek değil. Büyük ırk köpeklerde güç uygulaman gerekiyor.
kesinlikle.
Mesela ya kuyruğundan tutup ya ayağından tutup iki taraflı birisi birini birisi birini çekmesi gerekiyor.
Güç yetiyor.
Yani yalnız olduğun durumlarda başlı başına bir sıkıntı. Yani çünkü hayvanları bıraksan birbirlerine zarar verecekler. Onlara da bu kadar emek ediyoruz, bu kadar seviyoruz, et alıp getiriyoruz, yediriyoruz.
Evet.
İşte ne bileyim kendimiz yemiyoruz, onlara yediriyoruz. Bazen çok özür dileyerek söylüyorum. Ayağında ayakkabın olmuyor. Hayvanlar aç olunca burada lan sonra alırım ayakkabıyı, bununla idare edeyim diyorsun, gidip et alıyorsun. Yani öyle seviyorsun, birbirlerine yara verince de hoş olmuyor.
Kesinlikle aynen. Evet.
Hayvan illaki kavga etmeyi de bilecek ama. Doğada dışarı çıkıyor, işte ne bileyim kızan oluyor mesela. Raşe'nin bugüne kadar öyle bir yara aldığını görmedim ama atlıyor gidiyor.
Evet.
Biraz da bilecek aslında ama e, yine de kavga ettirip de böyle kavga üzerinden para kazanmayı tasdik etmiyoruz biz.
Tabii ki.
Yani kavga ettirip de ondan gelecek paradan da hayır bekleyen insanlara da ne diyeyim, bir şey de diyemiyorum aslında ama e, bugüne kadar öyle bir şey yapmadık.
Kesinlikle. Aynen öyle. Çok doğru. Doğru abi.
İnşallah Allah bize de nasip etmesin kardeşim.
Amin. İnşallah abi. Yani dediğin gibi sen çok güzel özetledin zaten durumu.
Evet.
Ee, kesinlikle tasdik ettiğimiz bir durum değil ama çok güzel bir şeye değindim. Bilmeleri de gerekiyor abi.
Abi bilmeleri gerekiyor.
Evet.
Yani hayvan.
Doğada mücadeleci hayvanlar bunlar.
Şimdi ben sana köpekten değil çocuktan bahsedeyim.
Evet.
Mesela çocuğa diyorsun ki okulunda kavga etme.
Evet.
Ama dayak da yeme. Şimdi mesela oldu ki bu hayvanların karşısına doğada bir şey çıktı diyelim ki.
Aynen. Evet.
Ee, şöyle bir durum var. Bu hayvanlar bir şey bilmezse ne seni savunabilir ne beni savunabilir.
Ya da kendilerini abi.
Ya işte diyorum ya, yani ne de kendilerini savunabilir.
Aynen öyle.
Ama ben mesela örnek veriyorum. E, Efsun'a o konuda güvenemem.
Evet.
Beni korur ya da kendini korur diye Efsun'a güvenemem. Niye? Hiçbir şekilde ne kavga etmeyi biliyor, e, tecrübesiz, ne kendini savunabiliyor.
Tecrübesiz.
Hemen bırakıyor kendini, yere yatıyor.
Evet. Evet.
Onda öyle bir problem var. Ama Raşe'de de e, çok özür dileyerek söylüyorum. Ayı çıksın, domuz çıksın ya da kurt çıksın. Öleceğini bilse geri vites asla yapmaz. Sonuna kadar güvenirim.
Hem seni hem kendini korur.
Mesela bu sırma dediğim köpekte de bak mesela. Sonradan getirdim. Kendi büyütmem değil ama o köpekte de kesinlikle güvenirim yani.
Evet. Aynen öyle.
Böyle çok aşırı sahiplendi ben Enes. Ee, nasıl söyleyeyim sana? Çok kıskanç oldu mesela hayvan.
Evet.
Açamıyorum zaten burada. Çünkü daha önceden de ben aynı problemleri yaşadım. Diyelim Efsun'u seviyorum. Arkamdan bir anda gelip köpeğe dalıyor. Abi kıskanıyor.
İstenmeyen oldu.
İstenmeyen şeyler çıkıyor ortaya.
Evet.
Yara alıyor hayvanlar. Hoş olmuyor. Havalar soğuk. Yara olması da iyi değil. Bu kadar emek harcıyor.
Tabii tabii kesinlikle abi.
Aynen Enes.
<clears throat> Abim ağzına sağlık. Bu arada da e, Serdar abinin buraya her geldiğimizde köpekler değişebiliyor. Bazıları gelip bazıları gidebiliyor. E, çevresi çok.
E, bu işte çok fazla tanıdığı olduğu için hediye gönderen, alanlar, verenler çok fazla oluyor. Yeni gelen Sırma e, ve e, Şerdi değil mi ismi?
Evet, Şer kardeşim.
Şer iki tane dişimiz daha var. Raşe'yi de ve Efsun'u da tekrar göstermek istiyorum. Kanalın yeni aboneleri de olabilir. Onlar da görsün istiyorum. Ee, yavaştan abi şey, e, Sırma'ya doğru bir geçelim.
Tabii tabii. Artı bunu da eşledim Enes. Ee, daha önce sen video çekmiştin. Engin abi vardı. Engin abinin Paşa diye bir köpeği vardı.
Paşa. Evet.
Anadolu çoban.
Evet.
Çok güzel iri bir köpek.
Evet abi biliyorum maşallah.
Onun oraya bıraktım, ben görmedim ama eşleştiğini söyledi.
Evet.
Ee, ben yine de garanti olsun diye <laughs> her şeyi de çektik yani.
Bir de Raşe'ye. <laughs> Çok iyi olmuş.
Dayanamadık aynen.
Çok iyi olmuş abi. Arkadaşlar e, bu arada Engin abiye de buradan çok selam olsun. Engin Alaçam sevdiğimiz, çok sevdiğimiz bir abimiz.
Selam olsun Engin abim. Evet. On numara birisidir kendisi de.
E, evet. Paşa diye köpeği vardı. Birçok video çektik Paşa'yla da. E, yine buraya görselini de ekleriz. Paşa'yla eş olmuş bir sırma dişi. E, maşallah ben dişi de çok beğendim. Kafalı, yapılı bir de yavru daha.
Çok kapalı. Çok yapılı. Evet daha e,
Henüz dokuz on aylık sanırım.
on aylık şu anda on aylık falan.
İlk kızanı. Evet.
Aynen. İlk kızana geldi, çektim Enes.
Maşallah.
Bir arkadaşım getirdi bana bunu.
Evet.
Ee, açık konuşayım. Başlarda çok beğenerek böyle şey yapmadım köpeği. Ee, beğenerek almadım ama sonradan hoşlan, ben köpekten hoşlanmaya başladım ya.
Evet. Abi bakışlar falan çok güzel ya.
Bakışlar falan böyle bilmiyorum, hayvan bir değişik bir köpek ya. Kuduz mudur bilmiyorum ama <laughs> gözleri kan çanağı böyle kırmızı <laughs> değişik böyle pitbull tarzı bir kafa yapısı, ağız yapısı var köpeğin.
Aynen. Evet.
Yapıştığı zaman da gördün ya işte.
Etkileyici.
Abi mesela bak hemen tasmayı kopardı. Orada video çekerken köpekle birbirlerine girdiler seninkiyle.
Aynen öyle abi.
Ee, yani Efsun da hani girdi, yıkıl, yıkılmıyor, yıkılmıyor.
Girdi yıkamadılar. Aynen öyle abi yıkamadılar.
Köpek şey böyle <clears throat> değişik tarzda bir köpek yani.
Maşallah abi. Tüyün, tüyün ömrü olsun.
Ama güzel bir köpek.
Çok beğendim.
Evet.
Böyle şeri de tanıtalım abi.
Şerde Sivas'tan gelme.
Evet.
Normalde e, burada bir avukat bir abimle eşi yapıyor normalde bu işi. Onlar da çok seviyorlar köpekleri. Onlardan yalvar yakar aldım bu köpeği. Bir operasyon geçirdi. Bu ameliyat oldu. Biraz rahatsızdı ama çekimserlik vardı bunda.
Evet.
Ben bu kadar da yine iyi alıştırdım. Hiç yanına yaklaşamıyordum normalde. Değil mi Şer? Ama e, Kangal'da böyle Kangal Raşe'yi bile es geçelim. Çok özür diliyorum Raşe senden.
Evet.
<laughs> e, böyle tam bir Kangal örneği bir köpek.
Evet.
Senin güzel bir kelimen var. Tarih kokuyor diyorsun ya.
Kesinlikle abi.
Böyle tarihi eser antika bir köpek.
Antika.
Burada dişlerini göstermek istiyorum şöyle videoda.
Evet.
Biraz yakınlaşırsak. Gel bakalım Şer. Korkma kızım. Çok çekimser ya Enes.
Abi benden de acaba şöyle geri çekiliyor.
Yani yok senden değil de normalde böyle bir yerine dokundurmayı sevmiyor ya.
Heh. Evet.
Yani böyle dişleri falan Çok harika bir başka bir köpek ya.
Maşallah.
Yani dişleri çok büyük, iri.
Gerçekten güzel.
Raşe'yle kıyaslıyorum.
Üst damağı tamamen bir kaldırır mısın rica etsem?
Aa, işte
Önden abi çene yapsın, oturuşunu da göstermek isterim arkadaşlara.
gel gösterelim. Ee, durursa.
Çünkü her köpekte bu diş ve bu ağız yapısı yok.
<laughs> Yok. Yok, kesinlikle yok.
Kesinlikle. Birçok köpek gördük, besledik.
Yani açık konuşayım, Raşe'de bile yok.
Evet, ona da bakalım. Evet.
Abi baksana ya, maşallah ya.
Maşallah. Bir de yaşlı bir köpek abi yani.
Yaşlı.
Evet.
Evet, tarihi eser. <laughs> Sabahları bu çalışmıyor.
Gerçekten.
Bazen yitliyoruz şu rampadan öyle <laughs> çalışıyor.
<laughs> Yani yaşlı köpeğe rağmen diş yapısı mükemmel.
Yani e, çok adamcıdır ama Enes.
Evet, biliyorum aynen.
Şu an evet şu an yanında olduğum için mesela iki adım geriden dursan ben yanında olmayıp sana saldırır.
Saldır. Aynen abi.
Saldırır.
Bakışlara baksana zaten.
Evet. Sinsi bir köpek diyebilirim yani.
Ben en çok arka ayakların tavşan ayak olmasını beğendim abi.
Sinsi. Tavşan ayağı. Evet, tavşan ayağı gibi arka ayakları.
Bu, bu hayvanı doğada da görmek isterim. Bu yay gibi seker.
Bu hayvan evet. Gel bakalım.
Tabiri caizse.
Gel bakalım. Gel, gel bakalım. Dön bakalım şöyle. Gel baksana Enes'im ya. Oturmuşu falan. Bu bir harika ya.
Maşallah.
Hatıra gönlüne yalvar yakar zorla aldık yani bunu.
Tüyüncü ömrü olsun. Bunu da beğendim abi. Çok güzel.
Raşi zaten e, senin takipçilerin de olsun. Ben de bazen short videosu atıyorum oradan belki bilirler.
Evet. Bak.
Evet. Ben dediğim gibi boğuşa karşıyımdır. Hiçbir yerinde yara izi, yara bulamazsın. Dövüştürmem yani.
Evet.
Ama güvenirim. Köpeğime güvenirim.
Maşallah. Tabii abi.
Enes yani doğada böyle ister istemez karşına bir şey çıkıyor falan. Bugüne kadar öyle bir yenilgisi yoktur yani.
Maşallah. Çok güzel.
Öyle yıkılmaz. Mesela başka köpekler kendini asla ısıttırmaz.
Çok çok güzel abi.
Benim sözümden dışarıda asla çıkmaz.
E şey, bir seveyim mi onu?
Oğlum.
Babacığım kıskanma babaya değil mi?
Aferin sana.
Gel.
Yok yok, ellemez onu. Ben hayır dediğim zaman asla.
Bir de saldırsın abi.
Ne diyor oğlum abi sana? Ne diyor abi sana? Ne diyor oğlum? Kaldır kolunu havaya şöyle Enes. Burun gibi. Hayır. Hayır. Gel Enes. Hayır.
Tekrar seveyim.
Hayır, aferin sana oğlum. Hayır oğlum.
Aferin babasına.
Hayır.
Ya abi bu nasıl bir akıl ya?
Enes, daha önceden de bahsettim. Ee, şöyle söyleyeyim sana. Buna mesela dışarıdan getir, karnı çok açken yemek ver, yemez.
Maşallah.
Sen verirsen yemez. Elinle bisküviyi tut, at onu koklar bırakır. Benim kokumu alması lazım. Bunu o şekilde yetiştirdim ben.
Abi.
Ee, bunları da hatta deneyebiliriz sonra bir gün seninle böyle aç olduğu zaman.
Evet.
Çünkü karınları gayet tok. Burada sabah et pişirip yedirdim bunlara.
Maşallah.
Yani benim sözümden kesinlikle çıkmaz Enes.
Kangal eğitilemez
Yok, kesinlikle kangal değil. Her köpek eğitilir.
teorisini kırdın abi.
Her köpek eğitilir.
Hayır.
Her köpek eğitilir. Ben sana şöyle söyleyeyim mesela.
Abi özgür ruhlu hayvanlar ya.
Diyelim ki Efsun'u buradan göndereyim yanımızdan. İşte sen rahatsız oluyorsun diyelim ki.
Evet.
Hani burada mesela yemek yiyeceğiz. Böyle hani insanlar köpeklerine, çok özür dileyerek söylüyorum, uç der, taş atar vesaire, öyle bir şeye gerek yok. Efsun kaybol buradan. Kaybol. Kaybol buradan. Hadi.
Maşallah.
Hadi. Bak şimdi oraya oturacak şimdi bak. Küstü şu anda. Kaybol. Git. Köşeye. Hadi. Hadi.
Gel buraya. Buraya gel gel. Gel kızmayacağım. Yanıma gel. Gel. Otur bakalım. Efsun. Şöyle oturttur mesela Enes.
Evet.
Geç yanına fotoğraf çekin.
Aynen öyle. Video gibi.
Yani kalk, kalk demeden, git demeden gitmez mesela. Ama kızarsan çeker gider küser.
Evet.
Öyle bir köpek. Ee, ya da mesela ben buradan koşarak dışarı çıkayım. Herhangi bir acil durum var. Açar kapıyı peşime gelir.
Senin videoda yapmıştık.
Aynen. Onu benim videoda yapmıştık. Seninkine de bak ekleyebiliriz.
Buraya ekleyelim abi.
Buraya ekleyelim.
Aynen. Aynen.
Aynısını mesela diyelim ki Raşe e, açık bu bağın içerisinde. Tel örgüyü gördük.
Evet. Bir buçuk metrenin üzerinde.
Hani tel örgü.
iki metreye yakın.
Evet, bir buçuk metre, iki metreye yakın tel örgümüz var. Ben buradan çıkıp koşarsam, hadi Raşe diye bağırırsam tel falan dinlemez. Oradan atlar peşime gelir yani bak.
Bunu da deneyelim mi abi?
Deneyelim Enes'im.
Ama çıkmazsa yayınlarız.
Çıkmazsa da yayınlayabilirsin.
Tamam.
Beni rezil edebilirsin. Hiç problem yok.
<laughs> Estağfurullah can niye?
Ee, yok yok problem değil.
Yapamadı Raşe diye yayınlarız sen.
Yok, kesinlikle güveniyorum ona ben.
Eyvallah abi.
Ben Raşe bugüne kadar hiçbir konuda güvenimi asla yıkmadı.
Deneyelim mi o zaman şimdi?
Deneyelim Enes'im. Şimdi mi deneyelim?
Evet.
Videonun sonunda denesek bunu, sen onu oraya ekleme yap.
Tamam olur.
Neden dersen e, hani kısa bir video çekecektik Raşe ile şöyle yürüme videosu.
Evet.
Şimdi açarsak Raşe belki uzaklaşıp hemen gelmeyebilir.
Doğru.
Çünkü arkadaşlar Raşe'yi ben açamıyorum burada.
Doğru. Tamam abi.
Ben burada olmadığım zaman açık bırakıp gidemiyorum. Yani şaş kaza olur, bir insan gelir e, tehdit olarak algılarsa falan, ben burada olmazsam zararı fazlasıyla dokunur Enes'im.
Birilerine zarar dokunabilir mi?
Öyle ısırıp bırakacak bir köpek değil yani.
Evet. Aynen.
Tuttuğu zaman onu, yani köpeklerde şöyle bir şey var. Vurdukça hırslanır.
Kesinlikle.
Vurdukça hırslanır. Vurarak köpeği ayıramazsın. Yani köpeğe döverek korkutayım bırakayım öyle bıraktıramazsın. Ya hareketsiz kalacaksın ya da sahibi gelip kurtaracak.
Evet doğru.
<laughs> Yani artık ya da Allah'a dua edeceksin. Başka yoksa da köpek bırakmaz yani.
Kolay kolay bırak.
Yani saldıran bir köpek bırakmaz.
Aynen.
Bazı köpekler vardır. Ee, örnek vereyim sana. Hani köpeğimi kötülemek amaçlı demiyorum ama şer. Korktuğu için ısırır.
Evet.
Bak korktuğu için ısırır. Isırır bırakır ama bazı köpek de vardır hırsından. Mesela Raşe. Tehdit sezdiği zaman onu kesinlikle bırakmaz.
Kesinlikle.
Onu kesinlikle Raşe bırakmaz. <clears throat> Şerde mesela korku var. Neden olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Bak mesela evet aldığımdan belli böyle bu biraz daha sosyalleşmiş hali.
İnsandan bir çekinme var abi. Maş.
Çünkü oturtturuyorum yanıma, seviyorum.
Evet.
Dizime yatırıp seviyorum. Çocuk sever gibi.
Evet.
Yani yoksa daha fazla bir korku vardı. Hiç şey yapmıyordu, kalkmıyordu.
Ya abi kim bilir yani şu an nereden baksan sekiz dokuz yaşında.
Var.
Yani kim bilir hayatta neleri gördü, neler yaşadı, insanlar nasıl davrandı. Bir de şimdi köy yerlerinde ister istemez e, taş atan, döven, söven çok oluyor yani biraz daha.
Evet belki evet burada olmadı ama daha önceki geldiği yerlerde öyle bir şey olabilir.
İşte evet. Evet.
Çünkü beni bu çevrede Tanıyan insanlar, ben e, burası Amasya'nın Kapıkaya köyü arkadaşlar.
Böyle bir şey yapamaz zaten.
Bu köydeki beni tanıyan insanlar, buradan da dinleyebilir herkes.
Evet.
Benim köpeğime taş atamaz abi.
Aynen öyle.
Atarsa, burada yani özür diliyorum tehdit gibi oluyor ama evinden alırım.
Aynen.
Benim köpeğime zarar veremez. Benim köpeğim çünkü kardeşim ben burayı yaptım. Burayı tel örgü içerisine aldım. Buraları kapattım. Neden? Köpeklerim çıkmasın. İnsanlara zaten zarar vermiyorlar. Bak bugüne kadar benim hiçbir köpeğimin ısırdığını hiçbir insan gelip de söyleyemez Enes'im.
Aynen öyle. Evet abi.
Asla söyleyemez.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim sana. Ben yine de hani olur ya, ya adam oradan bahçesi var yan tarafta. Bayan olur, tarlasına gider, korkar diye burayı e, bir masraf yapıp tel örgü içerisine aldım. Ve hala bak burası tamirat tadilatta şu anda.
Aynen öyle. Evet.
Şu karşı taraf mesela hem görüntüsü hoş değil. Yani videoda çıkar belki. Görüntüsü hoş değil.
Evet.
Hem de sağlıklı değil. Mesela bak saclar falan rüzgardan eğildi.
İnmiş aşağıda.
Şimdi mesela köpeklerimi açmıyorum ben.
Evet.
Hani bağın içinde geçsin diye bile açmıyorum. Niye? Telden atlar. Ee, ben burada olmam, işte olurum, başka yerde olurum. İnsanlar korkar diye bütün önlemlerimi alıyorum.
Aynen.
E şimdi gelip de benim de yani burada bağlı hayvanıma bu kadar emeğimin üzerine bu kadar sevgimi bütün tamamen bunlara vermişim.
Bu kadar emeğin üzerine. Tabii.
Çünkü benim için çok çok önemli bu hayvanlar, çok. Benim bütün her şeyim bunlar diyebilirim sana.
Evet.
İşimden çıktığım zaman direkt kendimi buraya atıyorum. Ee, ortalığı görüyoruz, ortalık kötü Enes'im.
Tabii tabii abi. Aynen.
Herkese de böyle bir yer tavsiye ediyorum. Buradan senin misafirlerin olsun, benim misafirlerim.
Kesinlikle. Eyvallah.
Herkese kapımız açık kardeşim.
Herkese açık buradan bir çağrı yapalım.
Herkese kapımız açık.
Eyvallah abi.
Tabii herkese kapımız açıktır. Ee, arkadaşlar telefonumuzun şarjı bitti. Bu telefondan devam ediyoruz.
Evet.
Kusura bakmayın, açıyı değiştirdik. Güneş bu taraftan vurduğu için.
Kesinlikle.
Ee, Enes nerede kalmıştık? Allah herkese böyle bir yer nasip etsin ve herkes bu bu şekilde bir yaşantıyı herkese nasip etsin ya.
Amin. Amin. Amin abi.
Sinirden, stresten, her şeyden uzak yani.
Amin. İnşallah abi. Bu iyi dileklerin için de sana tekrardan teşekkür edelim.
Her şeyden uzak. Allah razı olsun kardeşim.
Yani cümlemizden abi.
Yani tekrar söylüyorum, senin misafirin olsun, benim misafirim olsun, eş dost, herkes burada ağırlarız.
Evet. Aynen öyle.
Aç olan, susuz olan, ben hatta bu kapının üzerine öyle yazdıracağım. Herkese kapımız açıktır.
Eyvallah.
Çünkü Tanrı misafirlerine her zaman kapımız açıktır. Beklerim yani.
İnşallah abi.
Herkesi bekleriz yani.
Eyvallah. Aynen öyle. Biz de bizim bahçede buraya da her şekilde misafir etmek isteriz siz izleyicilerimizi. Abi bugünkü videomuzu burada sonlandıralım.
Sonlandıralım kardeşim.
Ee, köpeklerden daha detaylar alacağız. Siz videonun içerisinde bizim konuşmalarımız arasında kesinlikle izlemişsinizdir zaten. Ee, şu an onun detaylarını da alalım. Ben bugün senden müsaade isteyeyim.
Kardeşim müsaade senin Enes'im.
Eyvallah abim. Her şey için sağ ol.
Ee, arkadaşlar tekrardan şunu da belirtmek istiyorum. Raşe, e, Enes kardeşimdeki e, köpeğimizin yavrularının, yani Zeyna'nın yavrularının babası Raşe'dir.
Zeyna'yla.
E, köpeğime sonuna kadar kefilim. Baba burada dese ya da bana sorabilirsiniz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olduğunuz, beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Daha fazla desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.